Merhaba arkadaşlar, Burak GTA 5'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. GTA 5'e, GTA Online'a devam ediyoruz efendim. Yanımızda çağımızın modern büyücüsü, evlerimizdeki çoğu büyülü iksirin formülünün yapımcısı, küçükken bir kazana düşüp bu hale gelen, kendine ulti atan büyücü Mete Bey, Yeşilçam'ın büyük ustası, yeni yazdığı Tırtıl'ın Macerası Vol 2 kitabının yazarı Tuna Bey ve kurbanda genelde ortada olmayan ama yer yer ortaya çıkan kurbanlık koç Caner Bay var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Caner Bay.
Caner Bay.
<laughs>
Bu arada
Caner Bay.
Hoş bulduk kanka.
ben yeni lakap istiyorum Burak Bey.
Caner Bay.
Kankam ama senin soyadın koç, ben ne yapayım yani?
Kanka.
Yeni lakap istiyorum. Yeni isteklerim var.
Peki evet, Caner'e efendim yeni lakap bulacağız.
Söyle bakayım.
Bu videonun altında yorumları bekliyoruz o zaman.
Aha sıçtın Caner.
Abo keşke
GTA Online
Vallahi.
demeseydin.
başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi GTA Online'a başlıyoruz. Geçen bölümü bayağı sevdiniz, sağ olun var olun. Hemen online'a yeniden yeniden dediniz. Biz de zaten hemen online çekiyoruz. Yalnız bu bölümde basurlarımız yine var. Mesela baş basur Cüneyt Bey. Büyük bir basur kendisi biliyorsunuz. Koca bir basur var. Onun dışında yardımcı basur ödülü almış kişi Özkan Bey. O da yine bayağı bir basur.
Evet o da yani.
Onun dışında zaten bayağı bir basurumuz Berk'imiz var, Can Berk'imiz var. Furkan. Onlar ölümüne basur.
Onlar cırcır kanka, onlar cırcır.
Canberk kimdi la?
Bak.
Onu biz unuttuk. Kabız onlar artık. Onları düşünün artık siz yani.
Onlar cırcır.
Canberk Öztron. En son aklımda kalan espri o onunla ilgili.
Kanka bence
Vallahi bir de Minecraft'ları görelim vardı zamanında ya. Creeper'ları görelim diyordu.
<laughs> Creeper'ları görelim, Creeper'ları.
bak. He Amerika'nın popisi.
Oha.
Pardon olmadı.
Ne diyorsun lan?
Popi <laughs>
<laughs>
Ulan ne oluyor lan?
Illuminati diyecektim.
Kankam Amerika'nın popisi ne alaka ya? <laughs> Ben geri geri gitmeye çalışacağım bu arada.
<laughs>
Ha.
Amerika'nın Illuminati'si Poppy, Türkiye'nin Illuminati'si de Cüneyt.
Allah! Şu an ne yaptım hiç bilmiyorum ha.
Evet. Peki kanka.
Hadi lan.
Oğlum ne kadar güzel bir yarış la bu.
Kanka acayip zor ama bu ya.
Bu ne lan?
He.
Aha sıçtım Cafer, bez getirin yavrum. Bez getir yavrum.
Anam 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 anam.
İyi, en azından checkpoint alabildim. Aman Allah'ım.
Aha sonunda geçtim.
Haydi kalktı mı? Ah kalkmadı. Tüh.
Aa ben birinci miyim? Ana birinci.
Kanka orada hız mı kesmek lazım? Ne yapacağız biz orada ya? Araba fazla gidiyor.
Kardeşim.
Kanka ön kaldır, arka kaldır.
Evet tamam Mete.
Anladım.
Mete iyi kaldırıyorsun ha.
Anladım.
Kaldırmada Mete iyidir arkadaşlar. Ama indirmede kötü. Kalktı mı inmiyor Mete. Değişik bir adam. Evet şuradan çıktık.
Ya şu pointi tutturamadım ya.
Sanırım bu sefer olacak. Hakikaten ha, bu point'ten geçer var mı ya?
Geçen var mı lan
Var mı?
Illuminati'nin şeyi,
burada?
<laughs> Var mı ya?
Illuminati.
Buradan geçen var mı? Var var.
Kanka ben geçtim orayı.
Ben de geçtim kanka oraya.
Allah Allah. Kanka niye bu kadar zor geldi ya?
Kardeşim yukarı doğru yükseldikten sonra aşağı doğru ineceksiniz. Bunları da artık biz anlatmayalım bu yaştan sonra ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum, in aşağı aşağı.
Hop. Oğlum çok hoşuma gitti lan benim bu harita.
La adamlar daha burada la.
Kanka aşağı nasıl gidiyorsunuz abi?
<laughs>
Araba hızı o kadar hızlı gidiyorken.
Kardeşim shift, CTRL bunlar önemli şeyler. Bu arada yarış GTA yarışı ama birbirimizi göremedik. Mete yakalayacağım seni Mete.
<laughs>
Yarışa
La
Gerçi Mete ileride
dahil
la la.
bir yerde durmuş zaten.
olamadığımız için.
Aha bu sefer geçtim. Bok geçtim.
Nasıl geçtim?
Mete ne yapıyorsun kanka sen orada ya?
<laughs> Woohoo! Ana! Checkpoint alamadım.
Aldım galiba. Hadi oğlum.
Oğlum çok zor ha o
Lan
Mete durduk
checkpoint.
abi.
yere geçildin la.
Abi şaka mı?
<laughs>
<laughs> Checkpoint alamadım lan.
Checkpoint'in içinde patladım.
Kanka orada hız kesmek lazım ya, onu anladım ben.
Kanka checkpoint'in içinde patladım ya.
Aha bak bu sefer geçeceğim herhalde. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ya bırak!
Allah! Allah!
Meteciğim sen buraya zor gelirsin kanka.
<laughs> Lan iki birinciydim lan diye ben böyle bir şey yaptım ya.
Evet.
Ben yukarı nasıl çıkacağım şimdi ya? Ay sıçayım böyle işe.
O bombalar var ya.
Yalnız benim çok hoşuma gitti ha. Oh.
Ya bırak!
Kanka şu an benim kadar takılsaydın eğer hiç hoşuna
<laughs>
<laughs>
gitmeyecekti bu oyun.
Kankam ya sadece yukarı yani yukarı kaldırdıktan sonra shift'e bas.
Kanka şimdi araba çok fazla hızlanıyor. Hızını düşüremiyorum. Checkpoint'i geçiyor gidiyor.
Ha.
O zaman biraz daha yavaş git kanka.
Aynen.
Lan bırak!
En aza çekiyorum hızını. Hani ona rağmen uçuyor ya.
O zaman da düşüyor.
Bak şu an full frendeyim.
Mete bütün bombalarımı yapıştın ya. Kardeşim çok basit orayı yaparsınız ya.
Vallahi olmuyor kanka.
Kardeşim zorla olur.
Geç.
Kürükle mükürükle bir şeyler yap ya.
<laughs>
Mete yine patladın. <laughs> Arkadaşlar yine zirvedeki yalnızlığı yaşıyorum, görüyorsunuz. Resmen zirvede yalnızlık bu ya.
Kanka vallahi.
Hop baba bitirdi. Para pa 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 pa.
Ula bende bomba yoktu ya.
Allah belasını vermesin ya.
Bumba.
Bende bomba yoktu, bomba.
Bela okuma lan videoda. Bela okuma lan videoda. Tövbe de lan.
Ama okumadı zaten, vermesin herif lan.
He okey.
NF oldum.
Hatayı sen en başında yaptın. Caner CTRL'ye basmayarak.
Birinci kim oldu şimdi?
Baba tabii ki kim olacak?
Vay.
Bak alkış geliyor sana bak hop.
Ana hiçbir şey yapmıyor şu an bende. Oyundan mı düştüm ben? Ne oldum?
Yo.
Arabaya bak ya, kar arabası.
Enter'a basın bakalım çocuklar.
Kankam ben senin hala Joker'i görüyorum şu anda. Bana hareket mareket falan da yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Saygı duydu yere.
Tokatlıyor mu Joker?
Saygı duydu bana.
Allah.
Saygı duydu aynen.
Hap yuttum kanka.
Bence de.
Evet arkadaşlar, Tuna Kaptan oyundan düştüğü için yeniden bağlanma sürecini yaşıyor. Şu an üçümüz kaldık. Düşünün artık yarışı. Yani yine ben birinci olacağım tabii.
<laughs>
<laughs> Az önce Mete'nin geğirdiği kısmı aldık mı abi şimdi?
Göstereceğim.
Kankam almadım. O konuyu bir daha dile getirmen de beni benden aldı yani.
Yani bir...
Çok profesyonel bir YouTuber'sın.
<laughs>
Teşekkür ederim Tuna Kank. Evet arkadaşlar.
Bilerek gerçi göz önüne getirdim ama.
Mete bizim videolarımızda geğiriyor. Böyle bir pislik.
Yok canım, ben öyle bir şey olabilir.
Pislik Mete.
Ya ayıp ediyorsunuz efendim. Aa ben.
Şimdi göreceksin ayıbı. <laughs>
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 Oğlum ne güzel şu araba ya. Şu arabayı çok seviyorum kardeş ya.
Kanka Zentorno var artık, Tofaş'ta gelmiyorum, rahat olun.
Zaten bundan başka araba yok ki güzel. Bir bu var bir de.
Yok lan her araba. Bir Reaper da çok güzel bence.
En güzeli Zentorno.
Ya Zentorno aslında gerçekten Lamborghini.
Zentorno. Hadi canım.
He.
Ne diyorsun?
Bak.
Lamborghini mi?
Bak oğlum zaten sonuç olacak. Gel değil.
Aha ben duş alıyorum la. Duş alıyorum şu an.
Allah!
Adamlar yarışıyor, ben duş alıyorum ha.
Lan!
Kardeşim davet attım sana ben.
Bakkala gittim kanka. Metekan.
Duştan çıkarsa benimki kabul edeceğim.
Anam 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 benim araba sapıttı la.
<laughs>
Oğlum benim arabaya nasıl oldu bu ya?
Aha katıldı.
Ben tekerini patlattım. <laughs> Allah çarpılı.
Yo.
Aha dur la, arabadan indim la, garip şeyler yaşanıyor şu an yarışta arkadaşlar. Çok amca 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 ne amcası benim. <laughs> Kafayı yedim lan yarışta şu an. Allah Allah, deli miyim lan ben? Dur bakayım şuraya ben bir mayın koyayım. Oo oo.
Lan! Anam! Anam!
Mete sondan geldim yine geçildin la.
Hele ben ne yaptım?
Kankam sende bir klasik bu. Çok da üzme kendini.
O değil de Caner zaten <laughs> Caner'le ben hala burada.
Aha katıldım lan yarışa. Hadi çok güzel. Evet. Çok güzel gidiyorsun Mete.
Allah yavrum!
Atladım Mete.
Abi düz yolda benim araba mala bağlıyor ya. Ne kadar aptal bir araba bu ya.
Hemen bakalım, hemen bakalım.
Bak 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 Caner bak bak. Bak. Kaşınma Caner.
Benim için çok basit bir yarış oluyor arkadaşlar.
Oğlum 270 FPS ne lan? Hah düzeldi.
Lan nasıl alamam ben onu?
Hakikaten dümdüz yolda gidiyorsun kanka. Bayağı bayağı zorlandığı bir yarış.
Kimse yok kank. Gelsenize la.
Geliyorum. Neredesin?
Neredesiniz la?
Lan geçti mi? Ben de patlatacağım diye bekliyorum.
Lan oğlum ne patlatıyorsun beni?
<laughs> Aha tur bindirecek Caner'e.
Ha, Caner'cim canım şuradan bir geçeyim.
Oğlum.
Anam.
<laughs>
O neydi lan?
<laughs> Caner'e tır mı bindirdi?
Oh.
Allah.
Oğlum nasıl düştüm lan buradan ben?
Geçemedin ha kanka. Bakayım kabul edecek mi?
Ya beni niye patlatıyorsun ya?
Ulan üstte.
Aha kabul etmiyor. <laughs> Çık kanka atla öyle ha.
Bir dakika kardeşim, ben bu oradan oraya geri gelmem. Lütfen. Hah.
Aha yaptın.
Teşekkürler. Buradan da bu arabaya da geri binmeye tenezzül bile etmem.
Ulan ulan oğlum gel oğlum.
Aha bak elinde yine bomba tutuyor. Bombacılar yine iş başında.
Gelin la kazma şoförler.
Sen nasıl o kadar atabiliyorsun bombaya?
Kanka hile yazmış hile.
Kardeşim ben de tabi Ayezak mı Hesoyam Babu X
Çitti çitti BB.
Aldın mı lan?
<laughs>
Mete.
<laughs> Arkadaşlar geçtim ben.
He, ne oldu?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kanka neyi geçtin ya? Ben sana tur bindirmiştim ya.
Ben geçtiğim halde üçüncüyüm. Allah kahretmesin.
<laughs> Nutter Toz kardeşim, Nutter Toz.
Aha patlıyor yine bir şeyler.
Şu an rezil oldum.
Hatayı sen en başında yaptın. Benimle bu yarışa girerek.
Lan yanlış yola gidiyormuşum.
Kazma.
Kim tarıyor?
Caner'e bak la, benim bombalardan nasıl kurtuluyor ya?
Kanka vallahi Matrix gibi adam ha. Caner meğersem neymiş be?
Kanka yıllarımızı verdik.
He la.
Yani o kadar aylardır GTA'ya girdiğimiz Caner'i CS'den topladığımız oyunda Allah.
Ya.
Oha! Mete bok gibi öldün la.
Ulan nasıl patladım ben ya?
Vallahi çok garip bir anda ha.
He ya. Benim araba külüstür.
He külüstür.
Külüstür.
He la beni Caner geçti, beni yavrum Caner. Caner yapma.
Caner koydu.
Rezil edecek.
<laughs>
Mete'nin lafı neydi? Katıksız mıydı? Neydi?
<laughs> Dayı.
Kanatsız, gonatsız.
Lan nasıl oldu ben nasıl çarptım
Kanatsız mı?
Oğlum
öyle?
Kanka gonatsız, gonatsız.
kanatsız ne demek ya? <laughs>
Katıksız olmaz.
<laughs>
Kanka bir şeydi de unuttum.
Ha kanatsız kanatsız.
Kanka o işte gonatsız değil mi?
Kanatsız diyordu kanka.
Uçak değil mi? Ulan o ne komikti ya.
<laughs> Kanatsız kanka.
Ula bitirdi mi Caner?
Kanka kanatsız kanatsız.
Gonatsız, gonatsız.
Yine az daha patlıyor da.
<laughs>
Aha hazırım abi.
Arkadaşlar oyunda ikinci oldum, dikkatinizi çekerim.
<laughs> Güzel bir skor o.
3 kişi var.
Evet Mete de 3 kişilik yarışta 3. oldu. Tebrik ediyoruz.
Doğal.
Al o zaman, alkışlıyorum seni Mete.
Ya sen niye bu arabayı sütten çıkmış hakikaten çeviriyorsun ya?
Kardeşim süt gibi çocuğum çünkü ben.
<laughs>
Enter'a basın lan.
Hadi enter abi. Ben bastım.
Nay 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 nay.
<clears throat> Kankam bir şarkı söyle de dinleyelim ya.
Ben böyle sümük görmedim. Bu nasıl bir sümük ya?
Kanka ben bağlanamıyorum lan.
Adam ne yaptı lan öyle?
Adam burnunu yani şimdi tövbe estağfurullah ya Rabbi. Bu nasıl bir burun ya?
<laughs>
Burun yerine hortum var orada büyük ihtimalle.
Adam yukarıya doğru ittiriyor lan.
Fil hortumu gibi bir şey he.
Nice.
Mete ve çılgın burnu. Sümüklü burun Mete Bey. Kanka ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. İyice kafa. Oğlum vadamada diyor la. Herif yapı kredi çıktı kanka la.
<laughs>
World card çıktı adam kanka.
Sümüğü çekince büyük ihtimal.
Hakikaten vada mı diyordu o? Vada.
Hı.
Vada.
Tövbe estağfurullah.
Evet aldım. Malzemelerim hazır.
Yayındayım.
Süper.
Evet, çılgınca yarışımız otlar içerisinde başlıyor efendim. Dağda bir ölüm yarışı.
Ot.
Bu yarış çok çılgın olacağına benziyor bak.
Evet ben de katılıyorum.
Kafayı hakikaten yiyeceğiz gibime geliyor.
Evet.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakayım.
Allah!
Oğlum bu araba burada nasıl gitsin ya?
Bak bak izle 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 izle. Güle güle Tuna kanka.
Oğlum birbirinize çarpmayın, birbirinize çarpmayın.
O birbirimize çarpmayın diyen bana arkadan çarpan kimse onu bilmiyorum artık.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum, ben çarpmadım kanka. Al seni düzeltmeye çalışayım, olmuyor.
Bendim bendim bendim.
Ben birinci gidiyorum.
Çok güzel <laughs> ya.
<laughs> Kanka bu yol çok tehlikeli abi.
Bu nasıl bir düzeltmedir ya?
Fazla hız yapmayın burada.
Oğlum nasıl bir memleket bura, nasıl bir yol, nasıl bir...
Sen öldün Tuna kanka.
Bak Caner'e
Allah,
Tuna kankam kendi
bak.
araba hemen.
öldü zaten. Bir şey yapmaya gerek yokmuş.
Kim?
Ölmedin mi lan sen de?
Yo ben ölmedim, karıştırıyorsun kanka beni.
He öleceksin şimdi kanka, üzülme kendini.
Tamam hadi gidelim.
Al.
Burak'ın gidişine bak bak.
Allah seni Allah oğlum ne
<laughs>
<laughs> E dedim kalk şimdi öleceksin dedim kalk.
patlatıyorsun ya? Tamam ben gidiyorum buradan. Ben yukarı çıkayım bari, ne yapayım?
Anam anam.
Oğlum nasıl yol burası?
Anam anam anam
Nasıl?
Vala vala vala
anam.
Vale vale vale.
vala vala kurbanım.
Allah'ım Allah'ım. <laughs> Sektim top gibi lan.
Oğlum ben nerede geziyorum?
Abi buradan düşmek çok zor be.
Hadi hadi.
Selamünaleyküm.
Caner'cim şuradan bebeğim gel.
Woohoo!
Yanlış oldum galiba ama.
Bak hele.
Anam anam anam.
Diğer sarı nokta nerede?
He sarı nokta Mete.
Ben buradan geçeceğiz herhalde. Allah.
Ben de onu arıyorum. Nerede?
Abicim sarı noktaya gidene kadar hayatım karardı ya. Bu nedir ya?
La sarı nokta.
Oyunda sarı nokta mı var lan?
Gözünü
Nerede?
Sarı noktalı film
Oğlum nasıl?
sevdiğim yol nerede?
gibisin Mete.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Aha buldum.
Adam harita yapmaya uğraşmamış. Dağlık alanı bırakmış.
Helal. <laughs>
Checkpoint koymuş gidiyoruz ha.
Bir yerlere gidin demiş ha.
<laughs> Bu ne oğlum, böyle yol mu olur?
Allah!
Allah oğlum.
Kardeş düşe düşe kalka kalka öğreneceğiz biz bu hayatı.
Oğlum ne bu? <laughs> Bu nasıl bir yoldur ya?
Vallahi. Arabaya bak.
Bu ne
Bak Mete,
Patlat.
lan?
Ben geri geri giderim abi, yeter.
yaşamak da ölmek de bir ekip işi ha. Uy.
Aha birinin patlatması. Mete ne yapıyorsun Mete?
Aman Allah.
<laughs> Al Mete geç hadi.
Vallahi Beyblade gibi geliyorum ha. Topaç gibi geziyoruz ha.
<laughs> Arada kaldım la.
Bu nedir ya?
<laughs> Kurbağa gibi çırpınıyor.
Mete oraya bomba koyarak hayatının hatasını yaptım Mete.
Kanka bu nasıl bir map lan?
Oğlum bu <laughs> kaplumbağa gibi gidiyorum ha.
Vallahi bak map değil bu.
Kankam bu doğal
Turan'ın dediği doğru.
Vallahi bak adam yapamamış map'i.
oluşum bu. Jeopolitik konumlar Mete!
Bombaların hepsi
<laughs>
Kanka adam olduğu yerde yere bomba atıyor. Durduğu yere bomba atıyor.
Mete.
<laughs> Mete
Mete.
Birinci olacağım.
birinci olacağım.
Kafasını olursun.
Gidemiyoruz
Dur geliyor.
Gönül verdim bu dağlara.
ki, kaya kaya gidiyorum ben.
Vay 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 vay.
Arkadaş bu ne ya?
Mete atma onu. Ya yürü git.
Kanka.
Ya kaka ne kaka.
Hadi git, hadi izin verdim. Hadi git.
One one.
Bir Mete gülüşü der ki.
Hadi git git, izin verdim.
Mete çok teşekkür ederim.
<laughs>
Yavşak Mete.
Kankam Mete cela.
Oğlum nerede?
Geçen bir şey yapmıştı ya, Tuna'nın önüne girdik.
Katıksız şey, kanatsız kanka, kanatsız.
Kanatsız kanatsız.
PUBG oynarken bir ses çıkartmıştı, hatırlıyor musun?
Allahu Ekber.
Diye.
Kankam ben PUBG'de Mete'nin arabanın içinden pompalıyla sıkmasını unutamıyorum.
<laughs>
Çok güzeldi ama değil mi?
Çok güzeldi, kendini öldürdün.
Vay Tuna kankam vay.
Kankam yok, kontrol edilmiyor hakikaten araba.
Kanka bu dağlardan arabayla gidilmiyor yani, araba düşe düşe gidiyor.
<laughs> Vay bırak kanka vay.
Ulan çok güzel dağmış bura
Kardeşim arabayı yan
Al al kardeşim.
ya.
yattı, çamura battı ya.
<laughs> Dur da ben geçeyim bari, dur.
Ya yavşak.
<laughs> Nasıl bir yarış bu,
Vay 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 vay
Bu
nasıl?
vay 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 vay.
ne biçim yol ya?
Mete ne yaptın oğlum? Bastın gittin la. Hile mi yazdın? Uçarak mı gidiyorsun? Ne yaptın?
Hey kalk gel, kalk gel. Gel.
Geliyorum.
<laughs>
Mete niye patlattın beni?
Oğlum oğlum oğlum.
Meto.
Oğlum oğlum.
Mete dur! <laughs> Ulan Allah kalsın
<laughs>
Allah kahretsin böyle yolu, bu ne kepazelik, üçüncülük ya.
ya. Finişin oraya gelmiş, çay için çay. Çay önemli.
Ben hayatta böyle bir şey görmedim ya.
Ya iğrençti la.
Çok güzel yoldu la.
1 kilo bok gibiydi ha.
Geç yol değildi pardon.
Oğlum benim dediğim olmuş bak vallahi.
Kanka ortada yol yok ki.
Yemin ediyorum logar kapağının içindeki her şey varsa budur yani.
<laughs> Adamlar o şenmiş abi.
Baksana oğlum Caner bile bitirdi la.
Yapmayalım yolu demişler. Caner bitiremiyor
Patlayacaksın
Kanka adam
oyunu.
şimdi Caner kank.
emek vermiş daha. İki de bak bak adam rampa koymuş.
Anam! Ne oldu lan?
<laughs> Ben patlattım kalk.
Yine Mete mi patlattı? Sen mi patlattın?
Ha, DNF oldu yine Caner kalk.
<laughs>
Oldu.
Hayır.
<laughs>
İkinciyi bitirdim.
Aha.
Oldu mu hakikaten?
Oldum la.
He.
<laughs>
<laughs>
Oh, oh.
God damn it.
Mete ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Kanka biz döşemeci ekip değil miyiz ya?
Ha, döşemeciler grubuyuz
Yani biz
Kankam
evet.
döşerik böyle.
döşemeci sen maymun musun nesin, bu ne ya?
Aha bak böyle döşerim bak. <laughs>
<laughs> Al bakayım bunu da al.
<laughs>
Benim gözüm morarmış la.
Çok döşedik.
Caner vurdu.
Çok döşediğin içindir.
<laughs> Caner vurdu bana.
Kankam yavaş döşeyeceksin ki belin ağrımasın. Yavaş döşemelisin.
Birinciyim. Aha ikinci çıktım la.
O genel totalde ikincisin kanka.
Evet evet.
Evet.
Ama ben bunu alırsam ben birinciyim.
Genel totalde sonuncu muyum?
Mete
<laughs>
Evet.
kank birinci olma ihtimalinin olduğunu düşünüyor musun kank?
<laughs> Evet kesinlikle katılıyorum.
Tamam çok düşünme kank.
<laughs> Jüriyle üyelerini soralım lütfen.
Ne jürisi oğlum?
Jüri kim lan?
<laughs> Cüneyt'e.
Oğlum bu ne la, bu farklı bir şey ha, haberiniz olsun.
Ne abi?
Aa bu çok farklı. Derbeder. Evet.
Derbeder.
Döşemeciler.
<laughs>
Oğlum bu ne lan böyle?
<laughs>
Aa bu ne la?
Bu kanka bu şey Combat Terrain.
Bismillah.
He.
Jungle'da savaş yapıyoruz.
He.
Atakır.
Kaynak götün kank.
Atlatır.
<laughs>
Evet atakır yapıyoruz.
Ready deyin bakayım şapşallar.
Bak.
Aha, ready. Atakır oldum, ataklayacağım.
Ben The Godfather oldum.
Ana Tuna kankam aynı bana benziyor la.
Bildiğin Mete'nin burnundan oldu.
İşte benim alanım.
He, ben de Godfather.
Allah ben Vendetta'yım çocuklar.
FPS.
Ne yapıyoruz abi?
Kanka burada uçaklara biniyoruz.
Ha? Gerisini bilmiyorsun değil mi kanka?
Ha bu.
Aha uçağa biniyoruz la hakikaten.
Uçaklara biniyoruz.
He he, benle Tuna kankam uçağa biniyoruz. Adamları bombalıyoruz.
Ben ne yapacağım? Air Force diyor.
Bum bum bum.
Project Air Force.
Adam nerede abi?
Kardeşim go to Palota bayım ben, haberiniz olsun da yani.
Kanka
Yani.
adamlar havaya
İşte o.
Aha vallahi uçuyorum bayağı bak.
uçunca ben uçuyorum Tuna kanka.
Kankam ben de uçuyorum. Şimdi senle mi savaşacağız?
Sana verdiği uçağa bak hele ya.
Vallahi bana baya baya jet verdi abi.
Bir dakika.
Oha, Caner'e verdiğine bak. Caner beni bırak la. İyi Caner Allah'tan uçağı sürmeyi bilmiyor.
La
<laughs>
bu Protect Air Force Zero.
Take out.
Evet beni koruyun lan, beni koruyun, ben Air Force Zero 1'im.
Ha. He he he. Şu şey
Ne diyorsun Mete kanka?
Aşağı tuşla ateş ediyor pekala.
var ya, şu şey büyük olan. Kimden koruyacağız?
Oğlum herif bana F-16 ile sıkıyor lan, roket atıyor bana adam.
Hayır, o da seni koruyor değil mi? Tuna kanka.
Yo gayet de bana atıyor şu an.
Kanka şu an bende bir tane yer var abi. Diyor ki bu uçağı indir. Ama uçağa uçuyorum. Hala gidiyorum.
Sen de Protect Air Force mu diyor?
Take yok. Take out diyor.
At.
İndir bunu diyor.
Caner ağzına sıçacağım <laughs> Caner.
Aha.
Ben ne olduğunu bilmiyorum ki.
Ben size saldıracağım herhalde.
Allah adam bana pataküte atıyor şu an.
Aa biri bomba attı hakikaten. Tamam gördüm sanırım.
Aha vurdum. Aha vurdum.
Aha, aha Burak orada.
Lan Caner peşime düş lan.
Aha la aha bu. Bunu vurucuk bunu.
Oğlum beni koruyun lan, beni koruyun mavi takım.
He he. Aha aha.
Aha vurdum.
Lan mavi takım.
Vurdum. Hepsini vurdum.
Aha. Tüh yani.
<laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz Burak'la aynı takımdayız ha.
About.
Baba winner.
Ya böyle bir kepazelik olabilir mi? Benim kendi adamım beni vurmaya çalışıyor bir saattir ya.
<laughs>
Ben senden miydim?
<laughs>
Ne bileyim oğlum ben anlamadım ki.
Lo. Ben
Durmadan
Aynen, seninle aynı takımdayız
arkadan
bana atıyorsun kardeşim ya.
aynen.
sıkıyordum.
Valla bilmiyorum da bakayım karakterim ne hareket yapacak.
Neyse Caner'e sıkıyorum.
Hiç birinci gör.
Ya şu cücüğümdeki sakal girsin sana.
Hah alın lan. Al.
<laughs>
Al.
<laughs>
Al. <laughs>
Azmış kudurmuş sapık şey.
Kanka ben kime ateş edecektim orada?
Şimdi sen
Kanka bana ettin bir tek, bilmiyorum.
Kanka şöyle bir şey. Ben atakırdım. Siz de defanstınız.
evet biz Burak'a
He.
Ben üçünüzü de yok ettim.
ateş ediyorduk.
Tamam da ben de ateş ettiğim F-16 vardı.
<laughs> O sonradan geldi.
Şimdi beni koruyacak adamlar bana ateş ettiği için bir sıkıntı oldu tabi.
<laughs>
Onunla alakalı bir çılgınca an yaşadık yani kanka.
Yani böyle dostlarımız olunca düşmana gerek yok diyorsun kanka.
Vallahi böyle bir şey de yani olabiliyor işte, ne yapalım, tıp dünyası çözemedi henüz.
Evet.
Evet son şansta bakalım neler olacak.
Ah.
Ricky Martin, Cüneyt yok bugün yanımızda. Cüneyt'e laf atacaktım da yanımızda yok ya.
<laughs>
Evet Cüneyt yanımızda yok, o yüzden o bir yavşak, onu buradan dile getirelim. <laughs>
<laughs>
Hadi basın bakayım gençler, ready değil.
Burada ne yapıyoruz?
Kankam Allah bilir, o yüzden hiçbir yorumda bulunmak istemiyorum artık. Deminki olan olaylardan sonra.
Let's do it.
Kod 1391 çok önemli bir koddur bu. Illuminati kodu.
Evet bence de.
Ne güzel müzikler çalıyor lan.
Buyurun, bu da ölüm marşı, çalayım.
O ne la?
Vale vale vale.
Ana.
Cenazenizi bu müziği çalıyorum işte.
Bu nasıl bir müzik ya? Cenaze müziği gibi.
Aha.
Tabii hepiniz geçeceğim.
Çıktı 4 tane manyak yola yine.
Ya.
Burak'tan rüzgarını alıyorum. Burak rüzgarını alıyorum bekle.
Rüzgarımı bırak şapşal sapık pislik.
<laughs>
<laughs> Ulan oğlum çok fazla rüzgarını almışım, unuttum.
Woohoo.
Aha şuradan bak şimdi bak bak.
Alın roket.
Allah!
<laughs>
Ulan bırak. Ulan hep bana denk geliyor ya.
Peki şuradan Burak kan. Allah atma onu.
Tuna kankam altına sıçtın ya.
Allah kahretsin ya. Kanka niye vuruyorsun?
Bunu ben yapmadım la. Ben mi yapmışım bunu?
Sen vurdun beni.
Nasıl vurabilirim lan seni ben?
Allah bir şey attın.
Çok çılgınca bir anda bak.
<laughs> Gezer
Kanka vurma var mı yok mu?
Kanka vuruyorsunuz yani sabahtan beri.
Var oğlum, olmaz olur mu?
Ben yoksa birinci gidecektim. Oğlum Mete'nin rüzgarını bir alayım da ben. Mete gel buraya, rüzgarını ver bana.
Gel kanka.
Hop haydi bakayım yallah.
Allah!
<laughs> Oğlum.
Caner'e bak ya.
Bir şey diyeceğim. Ben sizi öldürdüm. Burak da beni öldürdü aynı anda.
Patlayacaksınız çocuklar. Patlayacaksınız.
Vallahi her yere koymuş bombaları abi. Nasıl patlamıyor?
Her yere koydum çocuklar. Ha.
Allah kahretmesin ya.
Koyma konusunda iyiyim.
Sokacağım şimdi bombasına.
<laughs>
Oo, mamma mia. Çok güzel uçtum ha.
Manyak
Ya bu GTA 6 ne zaman çıkacak ya?
Lan çık oradan.
GTA 6 istiyoruz artık ya.
Lan çık oradan.
kendini de patlattı.
<laughs> Allah!
Oo, ne güzel uçtum la.
Ya arkadaş.
GTA 6 kanka söylentilere göre milattan sonra çıkacak. Şöyle diyorlar.
Tamam kanka, boş yapma kanka.
<laughs> Bak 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 tekerimi patlattı, bak tekerimi patlattı.
Ulan arkadaki herkes patlıyor. Ben bir patlamıyorsun ha. Hop.
<laughs>
Oğlum ben yanlış yoldan gidiyorum lan.
Ya yine dördüncü mü olur bir insan ya?
<laughs>
Abi çok benim hoşuma gitti bu haritada. Ulan ben ne güzel playlistler yapıyorum ya. Baba koydu ve baba birinci.
Düşürmüşüm.
Profesyonelim. Siz amatörler benimle GTA'da boy ölçüşmeye kalkmayın. Ben Burak oyundayım ya. Herkes haddini bilecek.
<laughs>
Allah.
Bak Mete neler yapıyor.
Be.
Aa üçüncüyüm.
Ben ikinciyim sabahtan beri.
Ben işte böyleyim.
Oğlum adamın
Bir proyum yum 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 yum.
kanalının ismi oyunda zaten. Tabii birinci olan yani o.
Ben proyum pro.
Piro.
Proyum pro pro. Mete ise kro. O, o, o.
Aha Mete'den ikinciliği aldım.
Kro Mete k k kro.
Total Point'te.
Kro. Oğlum nerede kaldın?
Ulan oğlum kaldım arada.
<laughs>
<laughs>
Kanka orada nasıl kalabiliyorsun da?
<laughs>
Oğlum Allah Allah. Kanka böyle inanılmaz şeyler oluyor lan yine.
Ya yine dördüncü oldum, iyi mi?
Meteciğim şimdi oyun sonu göreceğiz zaten kim birinci olmuş.
Kanka vallahi Caner'den alabileceğini sanmıyorum dördüncülüğü. Caner bayağı iyi oynuyor.
Alamam alamam. Zaten DNF oldum.
Haydi Caner. Big Champion Caner.
<laughs> DNF oldu lan.
Baba. <laughs>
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 Allah'ım yarabbim ya.
Kardeşim böyle adamı ezerler.
Ana ben de DNF oldum.
Ezerler.
Aha iki tane DNF.
<laughs> Tamam.
Oğlum ben DNF'ken çok mutluydum ya.
En azından.
Artık var ya hayatımda hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor.
Kardeşim DNF'liği bıraktığın zamandan beri görüyorsun böyle şeyler oluyor.
Evet.
Evet.
Bu işi bırakmayacaksın. Bak. Ha selamlar, nasılsınız?
Adamda Illuminati'nin tatoları var bak. Bunların
Ben
Katoları.
hep anlamı.
Illuminati'yim, Tato'yum.
Evet.
Evet efendim.
Kaçıncı oldum?
Enter'a basalım. Ha bu son yarışmış lan. Ben bir yarış daha var zannettim
Ha.
Yok, bitti kanka.
ha.
Yok bu son, ben birinci oldum.
Hayır canım.
Göreceğiz şimdi.
Sondan birinci.
Birinci Burak, ikinci ben.
Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraber muazzam bir playlist oynadık.
Yok la ikinci ben. <laughs>
Birinciyim.
Bu videonun altına istediğiniz playlistleri yazabilirsiniz. Bu videomuz burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Yeah.